Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün merhaba kardeşim ve bugün sizlerle birlikte Stumble Guys diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu oyunda arkadaşlar bir dakika hemen. Arkadaşlar affedersiniz ama kuş vardı da şimdi e, Stumble Guys diye bir oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte e, Mini Games tarzında e, parkurda engelleri aşarak e, birinci olmaya çalışıyoruz. Oyunu anlayacaksınız zaten, hemen oyun başlasın, loading diyor. Bakın buradan e, oynayacağımız oyun seçiliyor. E, hadi bakalım ne geliyor. O bu harita geldi. Tamamdır. Yanında zıplama tuşu var bakın sağda. Ondan sonra onun üstünde de emoji var. Onlar da e, emoji atabiliyorsunuz mesela. Bakın buradan gülücük atalım diyeceğim de uçtum arkadaşlar. Vurdu. Otomatik. Hemen şuradan kaçalım. İki kere bu arada zıplamaya basınca dur göstereceğim. İki kere zıplamaya basıyorum. Uçar gibi oluyor gördüğünüz gibi. Mesela hemen ilk on altıya girelim. Bakın sağ üstte de e, görüyorsunuz. Orada ilk on altı e, ilk on altıya girmek gerekiyor birinci tur geçmek için. Sağ üstte yazıyor. Allah top değecek. Yapamadım ya. Hop. Bu arada Roblox videolarına devam edeceğiz. Bugün de e, farklılık olsun. E, gemi yapma oyununun da devam gelecek. Ah be, ilk on altıya giremedik, yenildik arkadaşlar. Hemen şuradan leave diyelim, izlemeyelim. Hemen şuradan gidelim. Ee, şurada free prize diyor. Reklam izleyerek bunları alabilirsiniz. elli beş taşım var. Ben bir tane sizin için elli beş taşıma gördüğünüz common skinlerden bir tane alalım. Bakalım ne çıkacak. Hadi be, iskelet gelseydi keşke. Equip diyelim. Okey. Değişik aşçı gibi bir şey geldi arkadaşlar. Aşçı sanırım bu da. Hemen oyunumuza başlayalım. İkinci turumuza inşallah bu videoda birinci oluruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Knocked up. Seçiliyor. Bu haritayı ben bir kere oynadım arkadaşlar. Şu çamurlar çok zor gördüğünüz gibi. Şöyle gidelim. Allah. Bu arada sol üstte hani race to finish yazıyor ya. Onun altında da pinginizin kaç oldu. Yani internet sorununuzun yüzde kaç olduğu yazıyor. Onu e, en fazla iki yüzlerde olması gerek internetinizin iyi olması için. Bunu da söyleyeyim. Bu arada gülücük işareti atalım. Emoji atmaya çok bağımlıyım ben bu tarz oyunlarda. Allah! Şu mavilerin arkasından gitmek daha mantıklı burada. Ben bunu oynadığım için biliyorum. Nasıl ya? Suya düşmek gerekiyordu.
Arkadaşlar Ten Titans Go'da devam edecek. Hadi bakalım. Aha. Ee, hep e, Roblox gibi tarz oyunlar çekmek istemiyorum. Başka oyunlar da çekeceğim sizin için. O yüzden e, bu video emek veriyorum. Yani emeğimin karşılığını almak için bir bir abone falan almam iyi olur diyeceğim de arkadaşlar burayı geçemiyorum. Çok zor bu bölüm bilmeyenler için. Bakın yani. Çok kişi burada kalmış. Aralarında ben de varım. Aga. G G. G G's. Bir tek ben varım. G G's cidden. Yok, bir sarı daha var. Sarı kafa. Öf ya. İsmail'e de videolar gelecek arkadaşlar. Kanalımda bahsetmiştim İsmail Eren'le. Onun da kanalını tanıtmak gerekirse İsmail Eren Ağıt yazın. Onun da kanalı çıkacak. Daha bir videosu var. Eğer video çektiyse de bilmiyorum. Yani en son bir kanalı vardı. Hadi ya. Bir tane bu dönen şeyden kaldı ama bakın on altıda on beş kaybettik. Bu oyunda birinci olmak çok zor. Özellikle bu harita geldiğinde ben sizin için isterseniz ilk sekize gidip geleyim hemen, bay bay. Arkadaşlar sizin için eller sürekli oynadım ama bir olmadı yani, sürekli derken bir kere oynadım. Hihi. Neyse bir kere daha deneyelim artık. Olmazsa isterseniz başka oyun oynayabiliriz. Yani ne yapalım, eğer olursa ilk sekize girebilirsek on altıdan çıkıp inşallah yaparız bakalım. Hadi bakalım. Şu e, istediğim he bu bu haritayı istiyordum işte. Arkadaşlar bu haritada da e, doğru kareyi bulmak lazım mesela. Şu kareyi bir şansımı deneyeceğim. Doğruymuş. Oo. Hep burası mı? Uy. Hayır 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 hayır. Siz gidin. İyi gidiyoruz. Bak hayır, beni ittirmediniz. Niye? İttirmediniz diyorum. Niye ittirdiniz? Hayır arkadaşlar, yeneceğimiz maçı kayıp mı ettik ya? Çok üzüldüm. Ama yenildik ya. Yürü git. Baş... Arkadaşlar tekrardan arkadaşlar tekrardan geldim. Yani oyun çok zor olduğu için bu oyuna geçeceğim. Tekrardan bu oyunu oynayalım diye gemi yapma oyununu bir tane daha pedal inşa edelim. Bir tane etmiştik hatırlıyorsanız. Bu gemi sanırım. Bilmiyorum. Ee, bir tane don tamam.
Cool hareket. Tamam, bir tane de şey yapalım. Adını unuttum işte. Bayrak mıdır? Hemen sen bir inşaat edelim. Tikin üstüne dokunalım. Cool. Aa, sail diyor. Tıklayalım. E, sail çıkmadı bunu yapmak için. Aa, yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Pıtık tık tık. İşte şu yaşlı gibi kafasında kutu olan gibi var ya şu sağdaki. Onun adını Ahmet koyalım. E, soldakinin adını da Mehmet koyalım hadi. İsterseniz e, başka ad da koyabilirsiniz onlara. Hadi bakalım, Ahmet mi Mehmet? Aa, bir yere geldik. Aa, bunu da alacağız aramıza. Yeah. Oha, bir sürü mü? Bu ama çok. Ahmet, Mehmet, herkes. Çok çok. Hmm. Hadi hadi. Aa. After the flood a rear. Oh. Aa, onu bıraktık. Şimdi o iki adamı ikinci bölgeye geçtik. Aa. Ee, bu da ne zaman olsun? Bir sonraki videoda arkadaşlar. Sizin için hemen bir beş dakikacık da bunu oynadım. Ee, bu yeni şeyimizi de e, bugün ikinci videoda ya birazdan ya da e, yarın görüşmeyiz büyük ihtimalle. Birazdan görüşürüz. Çünkü ben e, birazdan video çekelim. Çünkü çok iyiyim. Neyse hemen ben görüşürüz. Bay bay.